Yeni kelimemiz Y D S tarzı sınavlarda en çok kelimelerimizden intelligence anlamı. İstihbarat, zeka, hayal dünyamızı kelimenin okunuşu Türkçe'de bize hatırlattığı kelimeler üzerinden hikayeleştireceğiz. In, mağarayı, tel, çamaşır teli, cins de kot pantolonlarını hatırlatıyor.
Hikayemizde bir tren son perona geliyor ve bazı kişiler iniyor. Person,
kişi. Bu kişiler teröristlerin inini basıyorlar. Teröristler bildiğin I N ofise çevirmişler. İstihbarat elemanın yani intelligence officer'ın biri teröristlerden birinin kafasına vurarak şifre sizde mi diye soruyor. Diğer intelligence officer ise teröristin birine et veriyor ve daha yetkili teröriste itiraf etsen de bu etten ye, admit, itiraf etmek. En sonunda yetkili terörist itiraf ediyor. Şifre bizde, inde, teldeki cinste diyor. Intelligence, istihbarat, zeka. Bu kelimeyi beğendiysen beğen sekmesini tıklamayı ve yorum yapmayı unutma lütfen. Daha fazlası için kanalımda buluşalım. YouTube kanalımın linki bio'da.